Öncelikle selamünaleyküm.
Aleyküm ne var lan?
Bugün P U B G.
Babacı.
P U B G, P U B G. O, o önceki videoda.
Ersin Üskün.
Sistem biliyorsunuz, sandalye çekin, sağ sola bir yere oturun. Ben de o zamana kadar introyu vereyim, yardıralım.
Good morning, Glenn.
Let's go. Ne zamandır Valorant'ta dayak yemiyorum. Sanırım o gün bugün. Bul karşılaşmayı. Icebox. Şimdi ee, ilk bahanemi sunuyorum.
Yeter ya. Vallahi sıkıldım ya.
Bu haritayı her zamanki gibi... Ya, şşş.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne?
Bir de Aga'nın şapkayı kaybettim ya. Crack şapkası. Şey yaptım.
Ne bakın lan gevşek?
Uydurduk. Bu bölümlük böyle. İdare etsin. Bugün başlar ama değil mi? Bir dakikamı yedim bile. Harika. Ne oluyor lan? Ana, bu yeni harita mı? Siz de fark ettiniz. Ne oldu az önce ya map'e?
Elamet geldi.
Oyun bozuk. Oyun bozuk. Oyun bozuk.
At yalanını.
Sen bana bunu yaptın ya. Tez zamanda helak ol inşallah. Ben onu, o kill aldım. Ben o kill al.
Alkış.
Ne oluyor? He. He. Evet olur.
Küfür çıkacak ağzımdan.
Vallahi özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Hiçbir açıklamam yok. Çok taktiksel yaklaştığımın farkındayım. Ulan yukarıdan sıksana dana.
Ben mi demişim onu?
Sen neyin şovunu yapıyorsun da atlıyorsun adamın üstüne.
Ne oluyor lan?
Allah. Hey sakin. Map'i bilmediğimi söylemiştim. Ben o bahaneyi kullandım değil mi? Ben çıkayım şuradan.
Çıkış yapıyorum.
Çıkayım hadi.
Hoş geldin.
Komutan mıymış o? Şşş, şşş, aa, aynı tepki verdik lan adamla.
Only you.
İğne deliğinden. Çat. Neredeyse, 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 neredeyse.
Tabii.
Koşaretlem. Aç pergellere. Kaç lan? Huh! Aa, ben onu, benim onu öldürmem lazımdı işte. İşte bu çok tatsız oldu. Benim her an tadım kaçabilir. Bir kötü mermiler tarafından. Allah üç, Allah vallahi aldık kile. Şş, ne yapıyorum lan? Ey ey ey, elleme, elleme. Hop. Aa çok. Oğlum size bir şey anlatacaktım. Dayak yedim ya. Çok.
Taumata Whakatane Han.
Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Neredeyse üçüncülüğe gireceğim. Benim üçüncülüğe girip sonra oyunu salmam lazım. Satmam. Salmam lazım. Niye şey yaptım ben orada, eğildim? Bunun cevabını verecek insanlar siz değilsiniz tabii. Ben kendimle müzakere edeceğim bunu. Masum gidiyor. Geldi. Allah. Çok heyecan yaptım. Biraz şey oldu masuma. Kasıyor mu? İyi, iyi gibi ama neyse. Kasmaz, kasmaz, kasmaz. Orada öleceğim çok belli, çok belli, çok belliydi. Ama, ama, ama
Ama galiba
ben çok korktum. Ben çok gerildim. Girip kendime sakin bir yer bulayım. Ben önceki oradaki kill'i almadım değil mi? Bir öncekini. Hah, şimdi aldım. Şimdi, şimdi garantiledik onu.
Biliyorum. Onda sniper olduğunu biliyorum. O kadar haklısınız ki.
Tabii.
Çok haklı. Öldürme. İşte şarjör değiştirene kadar beni öldürmeseydin.
Tamam bekledim.
Ne olacaktı? Bilin bakalım ne olacaktı.
Ne bileyim ben?
Şurada birileri var mıdır ya? Evet. Hadi gireyim lan şu üçüncüle. Vallahi şu sonra şey yapacağım oyunu. Çok heyecan yaptım, dur. Ulan adamla aynı sayıyla şey yapıyoruz. Bak neredeyse ölmediği diye yine aynı hata yapıyordum, yine bırak. Sol. Lan çık. Bir kill kaldı. Tamam. Buradan biri gelir.
Sen kahin.
Çok şu an hiç hiç yapmadığım şey yapıyorum şu an. Böyle kasarak oynuyorum. Ben normal keyif almam böyle şeyler. Ulan çalamadık ki o kill'de. Bunu çaldık. Şuradan gideyim, belki bir beleş temiz bir kill bulur. Atla şunun canını al. Aldık. Lan çıkamıyoruz, adamla aynı şeyde çıkıyoruz ya. Vazgeç. Öteki de satmıyor, bir giremiyoruz üçüncüde. O adam benim yapma. Yapma, olmaz öyle.
Kameraya doğru yaklaşsana.
Ne deniyor ya? Ka- kasarak oynamaya ne deniyor abi? Bak şimdi ya. Vazgeç bir adam. İnternetin kopsun, helak ol. Tansiyonun düşsün, bir şey olsun. Sal. Ben seyirciler üçüncü oldum derim oğlum. Gaz yaparım bak. Aldık bunu, aldık, tamam. Tamam. Tak! Tak! <laughs> Of, olmuyor.
Merhabalar.
Uzadı ki adam, açtı farkı. Olmuyor.
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz.
Nasıl bir kara belanın içine düştüm gördünüz değil mi az önce? Üç kolsuz. Hadi lan. Adam otuz üç oldu.
Başaramadık abi.
Ben yine üçüncü oldum yazacağım ki. Neredeyse üçüncü oldum yazacağım. Belki öyle bir şey yazarım. Bilmiyorum. Buraya kadar eğlenip yani izleyip eğlendiyseniz ne mutlu. Çok teşekkür ederim. Ben carçut bir şey demiyorum. Takılın kafanıza göre. Ver altro, ben gideyim hadi.
Something your mum doesn't know. Yeah.
Lagosiaa, Lagosiaa Trash. Gavara. İyi. Aretlik olamadık. Dördüncü olduk.